Bismillah. Bu ne hal Kayhan?
Nasıl? Fişek gibi değil mi? Ha? Bak bundan sonra bana muhafazakarların bad boy'u diyeceksin hayatım.
Neyi neyi?
Çimen bu ailenin Ünal'lardan daha tutucu olduğunu söyledi. Ben de araştırdım, böyle giyindim. Yani Kıvılcım'ın aksine hani biz de sizdeniz demek yerine böyle görsel şöleni anlatayım. Ya bunlar bundan anlar ya.
E bundan sonra hep böyle mi gezeceksin?
Ha yok canım. Hani onlarla görüştüğümüz sürece böyle takılacağım. Ya dur bakayım sana, şöyle dön bakayım. Dön, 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 dön.
Olmuş mu?
<laughs> Ya vallahi harikasın güzel karıcığım ya. Hiçbir eksiğin yok. Süper. Vallahi sübhanallah, maşallah sübhanallah.
İftar saati yaklaşıyor hayatım. Hadi çıkalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Heh, ver.
Hı.
Gel, gel, gel.
Hadi.
Gel.
Çimen, iyi misin?
<clears throat> İyiyim, iyiyim. Şimdi biraz fena oldum.
Alışık değilsin ya, ondandır. Az kaldı, dayan.
Ya aslında ben birkaç kere böyle aralıklı oruç diye bir şey tutmuştum ama onda su içebiliyorduk.
Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim. Kızım, babanlar nerede kaldı evladım? Ha? Ezan çoktan okundu.
Gelirler şimdi. Gelmişlerdir. Bir bakayım. Hoş geldin Leman abla.
Hoş bulduk kızım. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Geçsene. Babam nerede?
Tatlı yapmıştım da onu getiriyor kızım. Gelir şimdi.
Heh. Kızım nasılsın?
İyiyim babacığım.
Tut bakayım şunu lütfen. Oh, al bakayım şunu sen. Al yavrum, al al.
Babacığım bu üstündeki ne?
Ya yavrum dünürlerimle ilk defa tanışıyorum. Onlara uygun bir şekilde giyeyim dedim canım.
Uygun derken?
Ya uygun işte, ne yapacaksın? Hadi geç içeri geç. Abi bir dakika dur dur. Tüh ya, takkemi arabada unuttum bak ya. Neyse artık başka bir sefer. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi geç bakalım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Vallahi kusura bakmayın geciktik. Eşim Leman.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Siz Çimen'in babasısınız değil mi?
Evet çok şükür. Ah güzel kızım ya. Vallahi size ne kadar teşekkür etsem azdır efendim. Sizin sayenizde kızım doğru yolu buldu. Allah razı olsun.
Allah cemil cümlemizden de razı olsun.
Amin.
Efendim size tatlı getirdik. Tüm malzemeler helaldir. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
Allah eksilerinizi çoğaltsın.
Amin.
Amin, amin.
Bu arada siz bir yere bağlı mısınız?
Bağlı derken? Leman, biz nereye bağlıyız?
Anlamadım.
Yani hani ne bileyim sen bilirsin diye düşündüm hayatım.
Yok yani biz öyle bir yere bağlı değiliz. Kendi halinde dini bütün insanlarız.
Biz kendi halinde dini bütün insanlara bağlıyız efendim.
Günlük kıyafetiniz böyle o zaman.
Evet. Ama doğrusunu söylemek gerekirse ben de sizi böyle bekliyordum ama şaşırttınız. Modern Müslümanız diyorsunuz yani. Vallahi sevindim.
Efendim Müslümanlık birdir. Moderni falan olmaz.
Doğrusunuz. Çok doğrusunuz. Mesela benim saçlarım yele gibidir. Ama sünnettir uzun saç.
Ee, sakal o.
E, saç sakal ne fark eder canım?
Babacığım, sofraya geçelim isterseniz.
Geçelim kızım, geçelim. Efendim buyurun, buyurun, buyurun.
Geç kızım.
Ben yardımcı olayım size.
Şöyle buyur kızım, sağ ol.
Ben alayım direkt.
Bismillah.
Bunu da al istersen.